Herkese yeni bir Tokyo Revengers videosundan merhabalar arkadaşlar. Tokyo Revengers mangası bitmiş olsa da benim hala yapmak istediğim bazı video içerikleri var. Bu videoda onlardan bir tanesi. Bu videomuzda seri içerisinde karakterler arasında yaşanmış en iyi V S'leri yani savaşları kendi şahsi fikrime göre sıralayacağım. Sizler de kendi sıralamanızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak da bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarsanız yapmış olduğum içeriklerden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir Discord ortamımız var. Bundan sonra biliyorsunuz Chainsaw Man ve Blue Lock mangası için biliyorsunuz spoiler içerikleri üreteceğim. Oraya da spoilerları takip etmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Artık videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Huh. Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. Huh. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
İlk savaşımız yani ilk V S'miz ile onuncu sıradan başlayalım. Listeye Takemichi'nin savaşı ile başlamak istedim arkadaşlar. Takemichi ve Kiyomasa arasındaki mücadeleyle başlayalım. Serimizin ana karakteri olmasından dolayı Takemichi ile başlamak bana daha doğru geldi. Takemichi ve Kiyomasa serimizin ilk savaşlarından bir tanesiydi. Takemichi o zamanlar ağlak, mızmız, ezik bir karakter olmasına rağmen kendisinden güçlü olan Kiyomasa'ya kafa tutması ve korkusuzca savaşması beni gerçekten etkilemişti. Aslında bu mücadele Takemichi'nin kum torbası görevi gördüğü bir savaş olsa da sonunda kazanan Takemichi olmuştu hatırlarsanız. Takemichi'nin daha fazla mücadele verdiğini görmek istesek de maalesef kavga kısa sürmüştü ve listeme son sıradan bu V S giriyor arkadaşlar. dokuzuncu sıradaki V S'mizle devam edelim. Bu sefer Kantomanji ve Tokyomanji savaşındayız ve dokuzuncu sırada dinamik ikilimiz Wakasa Benkei ve karşılarında Taiju Shiba var. Bu savaşın olmasını çok istemiş ve olacağını da tahmin etmiştim hatırlarsanız incelemelerimde. Savaş iki ve bir şeklinde gerçekleşmişti ve ilk başlarda dinamik ikilimiz üstünlük kurmuş olsa da, hatta kazanıyor gibi de görünüyor olsa da ayakta kalan Taiju olmuştu. Bu savaşta dinamik ikilinin bayağı bir hakkını yendiğini düşünüyorum. Sebebi ise zamanında Tokyo'yu kontrol eden iki güçlü adamın iki versus bir savaşta kolay bir şekilde kaybediyor olması. Tamam, Taiju güçlü bir karakter ama birinin hakkını vereceğim derken diğer tarafında hakkını yememe vakıyı. Mangaka'nın gerçekten bu huyunu hiçbir zaman sevemedim ve seri bu şekilde kötü bir şekilde noktalandı bana göre. Tamamen Taiju ve Toman'ı güçlü göstermek için yazılmış bir kavga arkadaşlar. Bu sebeple listeme dokuzuncu sıradan giriyor. sekizinci sırada Hanma ve Mikey arasındaki savaş var. Mikey'in ilk kez durdurulduğunu gördüğümüz savaştayız. Mebius ve Toman arasındaki ilk mücadelede Hanma bizlere güçlü bir karakter olduğunu göstermiş ve kanıtlamıştı. Mikey'in durdurulamaz denen tekmesini hatırlarsanız durdurmuştu. Bu da biz okuyan ve izleyenleri şok etmişti. Devamında güzel ve dengeli bir savaşta izlemiştik hatırlarsanız. Serinin başında güç dengesi yerinde ilerlerken Mikey'in dengi bir adam var diye serinin devamı için bayağı bir hype'lanmış ve heyecanlanmıştım. Ancak sadece bu savaş güzel ve dengeli bir şekilde bitti bana göre seri içerisinde. Onun dışındaki tüm savaşlarda bir absürt olay vardı ne yazık ki.
Ağızlarda güzel bir tat bıraktığı için bu savaşı sekizinci sıradan listeme alıyorum. yedinci sırada Angry ve Tenjiku liderler arasındaki savaş var. Serinin en iyi arkında o kadar güzel savaşlar vardı ki, yani V S'lerden bahsediyorum. Bu da onlardan bir tanesiydi. Angry Hakkı'yı zor durumda kalınca abisi Smiley'e verdiği sözü tutamamış ve ağlak olan modu, yani God modu diyorum ben, onu açarak dört Tenjiku liderini, yani bunlar Ranrindo, Mochi ve Muto'yu tek atarak adeta yok edercesine yenmişti. Okurken yerinde duramadığım V S'lerden bir tanesiydi. Savaşın gidişatını kısa süreliğine de olsa Toman tarafına çevirmeyi başarmıştı Angry. Aslına baktığımızda yaptığı çok ama çok büyük bir işti. Tabi bu ağlak modu seride bir daha göremediğimiz için de mangakaya ayrı noktada bir kez daha sinirleniyorum arkadaşlar. Bence bu ağlak modu final arkında bir kez daha görmeliydik. Ancak muhtemelen seriyi hızlı bitireceğim düşüncesinde olduğu için bu modun olduğunu bile unuttu. Bana öyle geliyor. Neyse biz devam edelim altıncı V S'mizle. altıncı sırada Mitsuya Hakkai ve Haitani kardeşler arasındaki savaş var. Ezeli rekabetin olduğu bir V S ile devam ediyoruz. Toman ikinci bölük lideri Mitsuya ve Hakkai'nin serinin başından beri başlarında dolanan bir bela vardı. Bu bela da bildiğiniz gibi Haitani kardeşlerdi. Tenjiku arkında Mitsuya ve Smiley suya düşürülüp hastaneye kaldırılmıştı. Bu sebepten Mitsuya ve Hakkai'nin alması gereken güzel bir intikam vardı. Final arkında Mitsuya ve Hakkai Haitani kardeşler arasında süregelen uzun savaşın biteceğini zaten biliyorduk. Haitani kardeşler her seferinde hain planlar yapıp üstünlük kursa da Mitsuya ve Hakkai en sonunda planları bozup savaşı kazanarak intikamlarını güzel bir şekilde almıştı. Bu savaşın hem mazisi hem de yaşattıkları sebebiyle listeme altıncı sıradan giriyorlar. Evet, şu an listemizin tam orta noktasına geldik arkadaşlar. Son beşlimizi tamamladık. Bundan sonra bir beşli daha var. Tabii ki buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve video like atmayı lütfen unutmayın. Ve beşinci sıradaki V S'mizle devam ediyoruz. Kakucho ve Toman liderler arasındaki savaştayız. Geldik bir başka güç gösterisine daha. Kakucho Tenjiku çetesi içinde güç olarak baktığımızda ilk üçte olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Kakucho Toman üyelerini teker teker eze eze yenmişti hatırlarsanız. Dikkat çekmek istediğim asıl nokta, savaşa gelen Toman liderlerinin hepsini tek başına yenmişti. Kakucho sahneye çıkmadan önce Engri gücüyle beraber hatırlarsanız dört tane Tenjiku liderini yerle bir etmişti. Sonrasında Kakucho ortaya çıkarak gücünü bizlere göstermişti. Ancak Engri'nin ben Kakucho'ya karşı direnebileceğini düşünmüştüm. Kakucho direnebilir mi demeye fırsat vermeden Engri'nin işini kolaylıkla bitirmişti. V S olarak pek bir şey görmedik. Bunu biliyorum ancak aynı Engri'de olduğu gibi Kakucho'nun da göstermiş olduğu güç gösterisinden dolayı ben burada listeye almak istedim arkadaşlar. Ve dördüncü sıradaki V S'mizde devam edelim. Dördüncü sırada yine dinamik ikilimiz ve karşılarında Soğut var. Bu savaşın olacağı zaman öyle bir heyecanlanmıştım ki anlatamam. Üç büyüklerin savaşı bizlere çok şey vaat ediyordu. Brahman ve Rokuhara Tandai çeteleri biliyorsunuz çok büyük organizasyonlar ve içerilerinde çok güçlü karakterler barındırıyorlar. Wakasa ve Benkei'yi ilk gördüğüm anda beni büyülemeyi başarmıştı. Soğut ise Kisaki gibi korku salmıştı içerime. Ancak dinamik ikili ve Soğut arasındaki savaş nedense çok kısa sürdü. Mangaka'dan şöyle dört beş bölüm sürecek bir savaş beklerken iki bölümde kısaca bitirmişti savaşı. Savaş esnasındaki çizimler ve ortam bayağı mükemmeldi. O yüzden listemde bu kadar yukarıda. Dinamik ikilinin övgüyle bahsedilen gücü maalesef mangaka tarafından bizlere gösterilmedi ve harcanan karakterler sınıfına birinci sıradan giriyorlar bana göre Wakasa ve Benkei olarak. Soğut kolayca ikisini de yenmeyi başarmıştı hatırlarsanız. Kısa süren bir savaş olsa da bana yaşatmış olduğu heyecan ve sunulan atmosferden dolayı ben bu savaşı dördüncü sıradan listeme alıyorum. Geldik ilk üçe. Ve üçüncü sırada Hanma ve Draken arasındaki savaştayız. Hanma ve Draken arasındaki savaşı listeye alırken iki V S'lerini baz alarak koydum. Hatırlarsanız ilk olarak Valhalla Savaşı'nda Draken zorlanmış olsa da Hanma'ya karşı bir üstünlük kurmuştu. Ancak tam olarak kazandığını söyleyemeyiz. Çünkü Hanma'ya son ve bitirici darbeyi hatırlarsanız Mikey indirmişti. Tenjiku Savaşı'nda ise aralarında geçen mücadele mangaka tarafından pek bize gösterilmedi. Zaten mangaka Tenjiku arkı ile beraber seriyi hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştığı için burada güzelim olan Hanma ve Draken V S'sini ne yazık ki göremedik. Genel olarak baktığımızda Hanma ve Draken arasındaki geçen mücadele bence serideki en iyi mücadelelerden bir tanesiydi. Ve o yüzden üçüncü sıradan listeme giriyor. Geldik ikinci sıraya. Serinin son V S'si olan Mikey ve Takemichi V S'sindeyiz. Takemichi seri başından beri ağlak, mızmız, güçsüz bir karakterdi. Tabii ki final arkına geldiğimizde bir anda power up almış ve kimsenin yapamadığı şeyi Mikey'i devirmeyi başarmıştı. Tabii Mikey karanlık dürtüsüyle inanılmaz bir güç seviyesine ulaşmış olsa da Takemichi geleceği görerek Mikey'e denk olmayı başarmıştı. Bu savaş beni çok tatmin etmemiş olsa da Mikey'i yere seren bir Takemichi olması sebebiyle ikinci sıradan listeme alıyorum. Geldik listemizin zirvesine arkadaşlar. Muhtemelen çoğunuz bu listenin birinci sırasındaki V S'yi tahmin ediyorsunuzdur ve listemizin zirvesinde Mikey ve Izana savaşı var. Bana göre serideki en heyecanlı ve en zevkli savaştı bu. Seride Mikey'i gerçek anlamda zorlayan ilk rakip Izana olmuştu. Hanma ne kadar zorluyor gibi gözükse de aslında zorlamamıştı biliyorsunuz. Tabi Toman ve Tenjiku arasındaki savaşın iyice kızıştığı noktada bu V S sahne alınca heyecan doruk yapmıştı. Izana Mikey'e üstünlük kurmuş ve hepimizin aklına o soru gelmişti. Acaba yenilmez Mikey kayıp mı edecekti? Bu savaş hem görsel olarak hem de güç gösterisi olarak bence serinin en iyi V S'siydi. Bunun gibi savaşlar görmeyi seride çok istemiş olsam da mangakanın defalarca kez söylemiş olduğum gibi seriyi hızlı bitirme çabasından dolayı maalesef böyle bir savaş bir daha göremedik. Evet arkadaşlar, bu şekilde de videomuzu noktalamış olduk. Bildiğiniz gibi on tane V S'yi sizlere paylaşmış oldum. Sizler de kendi listenizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız arkadaşlar videonun başında söylemiş olduğum gibi abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. yedi bin aboneye doğru ilerliyoruz. Son yüz elli civarında bir abonemiz kaldı. yedi bin abone olup sonrasında hızlı bir şekilde on bin aboneye doğru ilerlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, görüşlerinizi, listenizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.